Önce bir dakika. Neredesin sen? Neredesin? Seni biraz döveyim önce ben. Neredesin?
Bobani.
Ha, seni ben bir döveyim önce. Önce bir şöyle sana bir tekme atacağım. Gel bakalım sen buraya. Gel bakalım. Oh, içimin yağları eridi. Oh, oh. Ay süper vallahi. Ben var ya bayıldım. Biraz adam. <laughs> Ay tamam yeter. Armutlar Diyarına hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Evet, hemen devam ediyoruz Evie yani Jaila'nın hikayesiyle. Bugün düğünümüz var, balayımız var. Yerleri de ayarladım. Evli bir beyefendi bulmuştuk biliyorsunuz. Bu arada bu öldürdüğümüz son neydi? Kayla. Kayla'ydı adamın adı sanırım. Onun mezarını şey yapacağım. Ruhunu yayacağım. Çünkü adam bizi arayıp duruyordu. Gıcık olmuştuk. Ve şimdi bir dakika. Heh, ruh yayın. Tamam. Evet eminiz. Gıcık olduk. Sırf bu yüzden adamı listeye koyduk. Ve adam öldü. Direkt yine bizi aramaya başladı. Çok uyuz bir durum gerçekten. Şimdi de işte onu halletmiş olduk. Evet, gönderilmeyi hak etti yani. Şimdi artık tamamen kurtulacağız inşallah. Sen ne yapıyorsun? Sen hiç uyuyor musun? Ödev yapıyor musun? Okula gidiyor musun? Hiç haberim yok senden. İyi, ödevini yaptırmışız. Hazır buradayken yeni hedefimiz. İsmin neymiş senin? Eric. Eric buradayken önce karısından ayrılmaya şey yapalım. İkna edelim. Peşinden de bir nişanlanalım. Düğün hazırlıklarına başlayalım çünkü. Ay ne güzel giyinmiş. İkna etti valla. Hemen teklifte de bulunalım. Ha, arkadaşlık seviyesinde yükselmesi gerekiyormuş. Tamam, onu hallederiz, o kolay. Evet, sevgili olduk ve arkadaşlık seviyemiz hala düşük.
Quixie. Darcy Doba.
Ay borç iste yaptım yanlışlıkla.
Ephedroy Yimbara.
Mesela konut anahtarını falan verelim. Kozmo. Ne oldu Kozmo? Kozmo da miyavlayıp duruyor. Ha, ressamlığı sevmiyormuş falan. Yani baya baya bu arada konuşuyorum ama yavaş yükseliyor nedense.
Huh?
Bakayım acaba uyumsuzlar mı? Yok, onunla ilgili bir veri yok. Aa, kedi tırmığı olmuş koltuk. Vay canına. Evet, şuraya bir mangal koydum. Wow, Kiyoshi bize mesaj atıyor. Sizce çaktırmadan trip atıyor olabilir mi? Bu ne ya? Defterini kitabını ortada bırakıyor. Evet, mutsuz ruh halinde şu anda. Karısından ayırdığımız için.
Moral vermemiz lazım. Hayır hayır hayır, sana uygun bir değil. Ya bizim gerçekten şey zaten görev olarak da yapmamız gerekiyor. Karizmamızı yükseltmemiz lazım. 9'muş gerçi ya. Niye o zaman hala hızlı yükselmiyor insanlarla? Bakar mısınız, hiç yükselmiyor ve 2 saattir konuşuyorum yani. Önce yükseltip sonra karısından ayırmamız gerekiyordu. Ruh hali de düşüp duruyor galiba.
Shilo Kanive Bai.
Aa! Eric var ya, seni çok pis öldüreceğim ha. Sen hak ettin oğlum. Eric zorluyor gerçekten şu anda. Yani zaten arkadaşlık yavaş yükselip duruyordu. Adam hala üzgün ruh halinde. Adam ağlıyor. Allah'ım. Ay. Ağlıyor bir de. Ay ne ağlak adam. Kiyosu'nun evine gideceğim. Babasıyla tanışalım. Evet, bakalım Kiyosu'nun babasıyla bu sefer tanışabilecek miyiz? Eric'e bu arada ayar oldum arkadaşlar. Yani gerçekten onu öldüreceğim her türlü. Elde edemesem de öldüreceğim. Hatta böyle ailesini onun gözünün önünde öldürebilirim ve birazcık yaşamasına izin verip acı çekmesini sağlayabilirim. O kadar ayar oldum. Bu arada gördüğünüz gibi iyice seri katil moduna da girdik yani. <laughs> Bu adam hep gergin ya. Öf.
Sarefi Pardus.
Kalabalığa karışayım diyorum. Çaktırmadan tanışayım diyorum. Adam sürekli gelip burada ayı yumrukluyor ya. Allah'ım. Abi yani sen nasıl bir şeysin ya? Bebek dönüm noktası hikayelerini değiştir. O ne demek ki? Hadi çaktırmadan tanışırsın. Sanki tanışacak gibi. Aha. Sohbet ediyor. Vallahi tanışıyor. Konuşuyor bu arada bizle. Artı falan oldu. Ama şu an olmaması için bir sebep yok yani. Aa, niye ağlıyor bu kızı? Ergen galiba bu. Tanışmaya çalışalım, ne yapalım? Aha, selam verdi sanki bu sefer. Aa. Adam aslında flörtöz ha. Ama sadece kısıtlı şeyler oluyor yani.
Bank.
Aa, nasıl seviyor şey onu, pohpohlayınca çok hoşuna gidiyor. Aa, ilk kez öp mü çıktı? Yuh.
Sul sul.
Neyse, karısı içeride, bir şey olmaz. Hadi bakalım öptürecek mi? Bu adam öptürür ha. Ah. Hayır.
Hiboa Kunkaroo.
Aha, vallahi da öptürdü. <laughs> Oh, wow.
Oh.
Hayır, adam ellerini tutturmadı ama öptürdü. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yaramaz önerim yap. Yaramaz öneri. Hadi bakalım.
Sturmjasa.
Bu adam oldu bence. Aa. İnanamıyorum. Ya ünlü biriyle de bu arada arkadaş olmak çok zormuş. Onu da görmüş olduk. Neden herkesde eksi oluyoruz biz? Allah'ım delireceğim. Bu adamın bol bol görünüşüne iltifat etmek lazım. Ancak görünüşüne iltifat edince artı oluyor adam. Egoist ya. Eve gidiyorum artık. Gerçekten bu adamlar beni delirtecek. Of. Galiba artık evde kaldık arkadaşlar. Erik'i mi çağırsak geçmiş midir onun şeyi? Bence Erik'le tatile falan gidebiliriz. Biraz üstündeki gerginlik gidebilir. Aa, uyuyor. Tabii saat kaç oldu? Gecemiz gündüzümüz mü kaldı? Ödev yapmış mı? Yapmadı tabii. Ne zaman? Hayır bir de yani stresli. Sen ne yaptın bütün gün? Bir de televizyon izlemiş. Böyle de sanki biraz yaşlı gibi mi durdu acaba ya? Yok ya. Abarttım şu anda. O kadar da değil yani. Hadi artık üzgün ruh halin gitmiş olsun ya. Geliyor mu? Aa. Gelmemeyi tercih eder dedi. Aa, geldi ama yani Allah'ım hala bu adamı nasıl, belki karizmamızı kullanarak şey yapabiliriz. Bakalım şimdi eksi olacak mı? Allah Allah. Ya Allah'ım bu adam beni delirtecek ha. Allah'ım ne ağlak adam çıktı ya. Gel lan buraya. Öldüreceğim lan bu adamı. Ya bu adamı tekme falan atmak istiyorum. Allah'ım ya. Ağlak pislik ya. Aa. Ben bu adamı... Dur ya, ben senin evine geliyorum. Gel bakalım sen buraya. Aşırı sinirliyim şu an. Eric, buldum yavrum senin evini. Bir kere ne yaparsam yapayım adam şey yapamıyor yani. Kendine gelemiyor. Yanlış eve mi geldim ya? Burası Eric'in evi değil mi? Ondan emin olmamız lazım. Eric seni var ya yaktım oğlum. Burası Eric'in evi mi? Emin olalım bir dakika. Aşırı sinirliyim bu arada. Gerçekten bize daldı adam ya. Böyle bir şey olur mu? Önce karını öldüreceğim gözünün önünde. Nerede karın? Demin gitti değil mi? Çocuğunu öldürürüm ben de. Çocuğu büyümüş zaten. Gördüm.
Yok yok, karısını öldüreceğim. Görür o şimdi. Önce bir dakika. Neredesin sen? Neredesin? Seni biraz döveyim önce ben. Neredesin? Ha, seni ben bir döveyim önce. Önce bir şöyle sana bir tekme atacağım. Gel bakalım sen buraya. Gel bakalım. Oh, içimin yağları eridi. Canıma değsin. Oh, canıma değsin. Gel buraya gel, daha bitmedi. Şunu ne mesela, bunu bilmiyorum. Hemen görelim. Hemen senin üstünde görelim. Ne demek olduğunu anlayamadım çünkü. Gel buraya gel. Gel. Oh, canıma değsin. Böyle acı çektirirler işte. <laughs> Gitmiş orada şeyini tutuyor. İyi oldu. Oh. Oh. Ay süper vallahi. Ben var ya bayıldım. Biraz adam. <laughs> Ay tamam yeter. <laughs> Ama hak etmedim arkadaşlar.
Zaffel Yarba.
Aa, döverek öldür. Ama ölümcül olmayan şeylerdi. Bence. <laughs> Bu arada bunu yeni görüyorum. Partner falan da şey yapabiliyor musunuz? Oğlumuza o zaman partnerlik teklif edebiliriz. Çeteyle işimiz yok. Gel gel. Gel sen gel. Gel. Daha dur, seninle işim bitmedi. Kafanda şey kıracağım senin. Gel buraya gel. Öyle o kadar kolay değil yani. Gerizekalı. Bir dayak yiyince belki kendine gelir bakalım. <laughs> Ama çok güzel hak etti.
Tribnabanji.
Bekle bekle dur. Daha senin karını öldüreceğim. Gözünün önünde yapacağım bunu. Bakayım kendine gelmiş olabilir mi acaba dayak yiyince? <laughs> Hak etti bu arada. Bu arada bayağı hak etti. Hadi bakalım sakince özür dilerim şunu. <laughs> Dayak yiyince belki kendine gelmiştir. <laughs> Ağlıyor mu? <laughs> Bakalım.
Basini.
Aa, kafası falan. Neyse. Büyük aşklar nefretle başlar diyoruz. Başka bir şey demiyorum. Tamam tamam hadi. Hadi bir şey yok. Ağlıyor hala. Bakalım kendine gelmiş. Benim sinirim geçti açıkçası. Ben rahatım şu an. Ay borç istemeyeyim.
Zawong.
Evet, yangın çıktı arkadaşlar. Tabii ki de yardım etmeyeceğim. Aa, bu ne ya? Böyle bir şey mi var Sims'te? İnanamıyorum.
Üzdü bu beni. Karın gelsin de ben konuşmaya çalıştım. Tekrar bir şans vermiştim aslında yani ama kendisi bilir. Eric, Eric seni tek yollamayacağım. Gerizekalı. Bir iki bir şey daha denemek istiyorum üstüne. Bu ne? Bunu da deneyelim. Ne yaptı anlamadım. Bir daha o seçeneği şey yaptım. <laughs> Saçını çekiyor. Adam kel. Kel adam.
Brisham. Wafata.
Karın nerede?
Wavu.
Ah bu ne?
Muchi Pichi?
Çok tatlı. Bak onu evlat edinebiliriz. Neyse karısını öldürmeyeceğim. Şimdi sessiz bir öldürme olması gerekiyor. Kız var evde çünkü. Şunu merak ettim. Yanlış kişiye bunu çattın yavrum.
Orvo. Mwah. Ah.
Oh my god.
Ooh. <laughs>
Ne yapıyor?
Sheena.
Resimden anlamam gerekiyordu. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum bu arada. Öldürmeden önce ben kaydettim. Ben bunu kabul etmiyorum. O adamın acı çekerek ölmesi lazım. Bekle. Bekle şimdi. Seni var ya seni acı çektirerek öldüreceğim seni. Arkadaşlar gerçekten bu seçeneği anlamamıştım. Yani resimden anlamam gerekiyordu aslında ama bilmiyorum, algılayamadım galiba. Kalbini çıkar. Evet, evet, kesinlikle kalbini çıkar. Dur dur sen bekle. Sen yanlış kişiye çattın yavrum. Bu arada bunu o kadar hak etti ki. Yalnız şu an efsane gözükmüyor mu? Oh, iyi oldu. Bu kim ya? Ne oluyor lan? Niye bu böyle bir şey oldu? Niye hayalet geldi? Hayaletler musallat olmasın da bize. Hemen üstümüzü temizlememiz lazım, evet. O kadar hak etti ki bu arada arkadaşlar. Tabi bu sayılmıyor maalesef. Of. Bugünkü bölüm hep boşuna gitti. Eyvah. Kadın bizi anlamamıştır diye düşünüyorum. Bu hayalet bizi mi takip ediyor? Bu hayalet neden birden ortaya falan çıktı? Çok tuhaf oldu bu arada. Bir ürkmedim değil yani. Musallat olmasınlar da ağlıyor. Şurayı paspaslayalım. Ah, oh canıma değsin. Çok hak etti. Ruhunu da yayacağım. Yok olsun gitsin. Oh iyi oldu sana. Eve gidiyoruz. Çok hak etti. Seri katil olmasa bile insanı seri katil yapar bu adam.
Yorucu bir gündü değil mi? Geri dönün. Adamlar bu arada anlamıyor arkadaşlar üstümüz temiz diye. Bence anlamadılar üstümüz temiz diye. Ama yine de bir korkmuyorum değil şu anda. Evde falan bir anda ters kelepçeyi yemeyelim. Aklım çıkıyor. Yok be. Hadi suç ortağı olmasını isteyelim. Wow. Çocuk suç ortağı aldı. Resim aldım bu arada. Suç ortağı oldu ve bunun için ne kadar mutlu oldu. Neyse başka türlü baş edemezdik. Ya düğün yerini, balayı yerini, her yeri ayarladım. Ve karşılaştığımız manzara Eric'in huysuzluğu oldu. Önce dostluk yükselteceğiz. Sonra eşinden ayıracağız arkadaşlar. Bunu artık iyice öğrenmiş olduk. Yani Oscar da döneme gire gire bu dönemi mi bulmuş? Tam suç ortağımız oldu. Çocuk döneme girdi ya. Karşı çıkma dönemine hem de. Kendime çok hızlı bir şekilde hedef bulmam gerekiyor. Artık çünkü çok geride kalmışız gibi hissediyorum. 33 gün var gerçi ama. Bu kim ya? Aa, şeyin... Ha, babası. Hadi bakalım. Bence bu adamla olur ya. Adamın ruh halini de göremiyorum. Yahu adamla fiziksel bir şey yapmaya kalktığımız anda geri tepiyor. Adam sıkılmıyor. Adama sadece iltifat ediyoruz. Sadece çekici olduğunu hani şey yapıyoruz ve görünüşüne iltifat ediyoruz. Yani adam bundan sıkılmıyor. Başka türlü yükselmiyor arkadaşlar. Arkadaşlık yükselmiyor. Şu an full bu komutu veriyorum.
Banka Fleam. Charky Tribna.
Tenko Pony. Bir saattir bunu dinliyorum ya.
Hana.
Diğer bütün seçenekler geri tepiyor.
Charky Tribna.
Gerçekten delireceğim. Rumba su. Artık repliği ezberleyeceğim.
Yumba Sturm. Iba.
En azından yaramaz öneriyi bu sefer şey yaptı. Aha, normal konuşmalar açıldı. Ya ne demiş olabiliriz? Aa, kabaymış kişiliği. Yalnız burası da çok güzelmiş ya. Bu ne böyle? Wow. Burası karlı değil mi? Değil. Allah Allah, burası karlı da değil. Ha, dağ kısmı karlı oluyor. Ay çok güzel. Vay.
Neyse tuvalete gidelim de sonra ilgileneceğiz. Aa, QC de burada. Uyku telafisi almıştım, onu içeceğim şimdi. Bu sefer önce dostluk şey yapıyorum. Bu ne demek ya? Bebek dönüm noktası hikayesini değiştir. Bu kim ya?
Benosa.
Dana gibi.
Tanabe. Tanini.
Wow, bayağı yemiş bu abla.
Yanafe Watini.
Ne kadar değişik bir yemek. Fasulye mi bu ya? Aha, bir beyefendi daha buldum. Aa, hasta olmuş. Aa, Bella hamile. Aa, of, yine evli ya. Arkadaş kimle konuşsam evli ya. Evet arkadaşlar, gerçekten aşırı derecede sinirlerim bozuk bu arada. Yani Eric'in yaptığı şeyden gerçekten aşırı derecede gıcık etti beni. Ve onu öldürmek zorunda kaldım. Arkadaşlar bu bölüm gerçekten herhalde en verimsiz, en kötü bölümümüzdü. Eric'in yaptığı şey yüzünden zaten gitti yani. Boşa gitti. Günümüz boşa gitti. Mız mız abuk subuk hallere girdi. Arkadaşlığımız düşük diye evlenme de teklif edemedik zaten. Yani ayar oldum. Ölmeyi de hak etti o yüzden bence. Önce bir güzel dövdük. Oh, canımıza değsin. Bölümü artık burada bitiriyorum. İhtiyaçlarını fullleyip videoyu kapatırım. Tavsiyelerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Hoşçakalın.